Narlıca, Akdoruk, Dolun, İslamköy grup yolunda çalışmalara başlandı. Kulp Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Mustafa Gözlet'in girişimleri sonucunda, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nce 2020 ila 2022 yol yapım programı kapsamında projelendirilip ihale edilen Kulp Merkez ve kırsal mahallelere ait yollarda yol yapım ve bakım çalışmaları kapsamında Narlıca, Akdoruk, Dolun, İslamköy Grup Mahalle yolunda çalışmalara başlandı. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nce, İslamköy Mahallesi'nde sathi kaplama asfalt ve sanat yapı çalışmalarına başlandığını ifade eden Kulp Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Mustafa Gözlet, Narlıca, Akdoruk, Dolun, İslamköy Grup Mahalle yolunda başlatılan çalışmalar kapsamında 6 km 1+2. Kat sathi kaplama asfalt, 10.000 metrekare kilitli parke taşı döşeme, ihtiyaç duyulan noktalara büz döşeme, yol genişletme ve dolgu çalışmaları yapılacaktır. Başlatılan grup yolu çalışmaları kapsamında 6 kilometre bozulmuş eski asfalt sökümü yapılarak, yol genişletme, dolgu ve stabilize alt temel çalışmaları devam ediyor. Bu grup yolunda başlatılan yol yapım çalışmalarını en kısa sürede bitirip vatandaşlarımızın hizmetine sunmayı hedefliyoruz, dedi. Başlatılan yol çalışmalarını memnuniyetle karşılayan mahalle sakinleri Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi ve Kulp Belediyesi'ne teşekkür ettiklerini ifade etti.